Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Suretu Duha. Tamam. Suretu ve Duha. Mekkiyetün ihdeaşret ayeten 11 ayettir. Ve lemma nezelet, bu sure indiği zaman kebbere sallallahu aleyhi ve sellem ahira. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun sonunda Allahu Ekber dedi. Fe sünnet tekbiru ahira. Dolayısıyla sureyi bitirdikten sonra Allahu Ekber demek sünnettir. Ve rüyel emru bihi hatimetaha ve hatimete kulli suretin ba'daha. Rivayet edilmiştir. El emru bihi yani el emru bit tekbir. Hatimetaha bu surenin sonunda, yani emir, Resulullah'ın emrettiği rivayet edilmiş. Ve hatimete kulli suretin ba'daha. Bundan sonra gelen bütün sureler. Okuyorlar ya mesela okudukları zaman özellikle bu diyanettekiler Allahu Ekber derler. Bu rüya dediği herhalde kendisine göre biraz zayıf olduğu herhalde. Öyle düşünüyor. Anlaşıldı mı? He? Bel ve fi ahri aydan fethebete ve sallallahu kâle ve rüyel emru bihi. Ve rüyel emru bihi yapamamış Haşiyetül Cemel. Rüya dediğine göre şey etmiş. O diyor sabittir. Yani Cemel demiş sabittir çünkü rüya demiş. Ama rüya temrid sihasidir. Tamam, buna bakmak lazım. Yani niye bunu tercih etmiş? Rüya tercih ettiğine göre demek ki zayıftır onun yanında bu şey. Bu emir. Tamam, yani nakl. Ve huve Allahu Ekber. Evla, ama tabi bu fedail amalda zayıf hadisle de amel edilebilir. Çok fazla zayıf değilse şartları vardır. O usul hadis konusudur. Dedik ve huve Allahu Ekber ev la ilahe illallah vallahu ekber. O da ya Allahu Ekber diyecektir ya da la ilahe illallah Allahu Ekber. Anlaşıldı mı? Bu sonradan o şeye bakarız ya da siz de bakabilirsiniz. Yani bu rivayetin sahihliğine. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Ve duha. Ey evvelin nehari. Ev kulli. Ya evvel nehardır. Duha yani günün başı. Ya da küllün nehardır. Yani günün tümü. O günün tümü değildir. Eğer küllün nehar olsa o zaman zikrül cüzü ve iradetül kül olmuş olur. Yani mecaz olmuş olur. Anlaşılıyor mu?
Günden kasıt güneşin olduğu vakit mi yoksa?
Gün ne zaman başlarsa o zamandan akşama kadar. Tamam.
Yani ama gün ne zaman başlar onda ihtilaf var yani. Fecirle mi başlar? Güneşin doğuşuyla mı başlar? Aslında zahir naharın zahir şeyi yani nahar biraz aydınlığı gerektiriyor yani güneşin doğuşuyla sanki batışıyla bitmesi. Sanki o daha ama tabii ihtilaf var yani bu. Nereden başladığına dair. Anlaşıldı mı? Hulasa dedik. Ve duha evvel nehar ev kulli ya da kullu nehar. Tamam. Yani Allah Celle Celaluhu günün başıyla yani günün ilk zamanlarıyla yemin ediyor ya da günün tümüyle yemin ediyor. Tamam. Tabi dediğimiz gibi eğer şey olursa yani kullu nehar o şeydir. Yani leyla karşı kullanıldığı için zikrül cüz ve iradetül kül olmuş oluyor. Yoksa duha neharın tümü değildir. Duha belli bir vakittir. Tamam. Ve leyli uksimu billeyli diyor Allah Celle Celaluhu. Gece yemin olsun idâ seca yani gatta bi zalamihi kendi şeyiyle kendi karanlığıyla perdelediği zaman yani eşyayı kapattığı zaman karanlığıyla. Ev sekene ya da ida seca yani ida sekene yani istakarra zalamuhu karanlığı çöktüğü zaman sakinleşip karanlığı çöktüğü zaman. Mesela diyorlar bahrun sacin iza kâne sakin mesela deniz öyle sakin olduğu zaman gece de sükunet var gecenin içinde. Anlaşıldı mı? Yani buna göre yani sadece sükun ise o zaman yani ve leyli idâ yani sece o manada da kullanılır. Yani sükunet manası. Çünkü gecede sükunet vardır. Tamam. Ma vedda'ake o kasemin cevabıdır. Allah Celle Celaluhu bunlara yemin ederek diyor ma vedda'ake yani ma terekeke ya Muhammed rabbuke ve ma kala. Sen Rabbin seni terk etmemiştir. Resulullah'a diyor. Ve ma kalake yani ebgadeke orada fasilelerden dolayı, ayetlerin sonlarından dolayı zamiri hasfetmiş. Zamir hasfedilmiş. Anlaşıldı mı? Yani ve ma kalake yani ma ebgadeke sende buğz etmemiş. Nezele hâzâ tabi bu ayeti kerime nazil oldu. Lemma kâlel kuffaru inde teahhuril vahiy anhu 15 yevmen hani bir ara Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den 15 gün vahiy geçmişti. Gelmiyordu. İlk geldi ondan sonra bir fetih yaşadı. Cebrail gelmedi. Hatta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çok üzülüyordu. Çok dışarılara çıkıyordu. Dağlara çıkıyordu. Yani şimdi vahiyin tadını aldı ve vahiy kesildi.
Onun için şey oldu. Yani hatta Kureyşler de diyorlardı işte herhalde onun Rabbi ona kızdı falan. Onu terk etti falan diyorlardı. İşte nezele hâda diyor, bu nazıl oldu. Lama kâlel kufar, kafirler dediklerinde inte teahhur anhu vahiy anhu 15 yevmen, vahyin Resulullah'dan 15 gün yani geçtiği anda dediler inne rabbehu vedda'hu ve kalahu. Dediler Rabbi onu terk etti ve onu ona buğz etti. Bunun üzerine Allah Celle Celaluhu bu sureyi indirdi. Yemin ederek ma vedda'ake rabbuke ve ma kala dedi. Rabbin seni terk etmemiştir ve senden buğz etmemiştir. Velel ahiretu hayrun leke minel ula. Muhakkak ki ahiret la değil ledir. Le el ahiretudur yani. Anlaşıldı mı? Dolayısıyla muhakkak ki ahiret hayrun la mübtidayedir yani ha. Hayrun leke senin için daha hayırlıdır. Niye? Lima fiyâ minel keramat leke. Çünkü ahirette senin için büyük kerametler vardır, büyük ikramlar vardır. Senin için hayırlıdır minel ula yani mine ed-dünya. Ve lesevfe yu'tike rabbuke. İleride Rabbin sana verecek yani ahirette. Yani fil ahireti. Hani sevfe istikbal ifade ediyor ya. Sana verecek minel hayrati yani hayratlardan, iyiliklerden, güzelliklerden ataen cezilen büyük bir ata, büyük bir vergi sana verecek. Fetarda bihi. Sen de o vergiye razı olacaksın. Sana verilene rıza göstereceksin, razı olacaksın, beğeneceksin. Fekale sallallahu aleyhi ve sellem diyorlar bunun üzerine Resulullah şunu dedi. İden la arda ve vahid min ümmeti finnâr. Ümmetimden birisi ateşte olduğu halde ben de razı olmam. O zaman Allah'tan ümmetimin tümünün ateşten çıkıncaya kadar Allah'tan istekte bulunur. Yani razı olabilmem için. İlahuna temme cevabül kasemi bi müsbeteyn ba'de menfi. Tabi buraya kadar kasem cevabı tamamlandı. Anlaşıldı mı? İki müsbet, iki menfiden sonra. Ma vedda'ake ve ma kalake. Bunlar ikisi menfi. Lel ahiretu hayrun leke ve lesevfe yu'tike rabbuke. Bunlar da müsbet. İki nefi, iki olumsuz, iki tane de olumlu. Yani iki menfi, siz biliyorsunuz menfiyle müsbet. Anlaşıldı mı? Muceble müsbet ya da mesela olumlu olumsuz. Bana sadece bir işe kirin ya. Elem yecidke. Yani bu kasem bitti diyor. Elem yecidke. Bu istifhamu takriri. Ey vecedeke. Allah seni bulmadı mı? Yani buldu. Yetimen, yetim olarak yani fekdi ebike babanın kayıp olmasıyla yani ölmesiyle kable viladetike sen doğmadan önce kable viladetike ha dur benimki şeydir. Şeye girmiş.
Evet. Kable viladetike ve ba'daha. Yani hani yani ihtilaf var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bazılar diyorlar daha annesinin hamlindeyken babası vefat etti. Bazılar diyorlar doğmuştu bir iki sene doğumundan sonra vefat etmişti. Ama birinci rivayet daha çoktur. Daha ağırlıklıdır. Yani seni yetim bulmadım, yetim olarak buldu. Feava bi en dammeke ila ammike Ebi Talib. Sana yer verdi. Nasıl yer verdi? Yani seni amcan Ebu Talib'a teslim etti. Anlaşıldı mı? Seni ona şey etti. Teslim etti Allah Celle Celaluhu. Ona ekledi, ona verdi. Tamam. Ve vecedeke dalen, seni Allah Celle Celaluhu amma ente aleyhi el amne şeriatı, yani şimdiki üzerinde olduğun şeriatten kayıptın. Yani öyle bir şeriat senin yanında yoktu. Yani burada dal anlamı budur. Yani sen neden daldın? Yani neden kayıptın? Ama ente aleyhi el amne şeriatı. Şimdi üzerinde olduğun şeriatten haberin yoktu. Ondan kayıptın. Anlaşıldı mı? Feheda ey hedake. Allah Celle bu şeriatı sana verdi. Yoksa haşa Allah demiyor sen sapıktın. O manada Resulullah'a dememiştir. Anlaşıldı mı? Feheda yani hedake, yani sen şeriat, bu şu an üzerinde olduğun şeriatten yoksundun. Yani dal amma ente aleyhi şeriat, yani bu şeriatten yoksundun. Bu şeriat senin yanında yoktu. Kayıptın bundan. Fehedake, feheda yani hedake ileyha. Seni o şeriate hidayet etti. Yani sana Kur'an gönderdi, vahiy. Ve vecedeke ailen fakiren, seni Allah Celle Celaluhu fakir buldu. Yani fakir idin. Fe agna. Agnake seni zengin kıldı. Bima kanna'ake bihi minel ganimeti ve gayriha. Seni yani kana ettiği ganime ve ganimenin dışındaki mallarla. Yani sana mesela müşriklerden sana ganime kaldı. Müslümanlar sana şeylerini veriyorlardı. Yani ihtiyaç olduğu zaman mallarını getiriyorlardı. Sen de yoksula, fakire onlara dağıtıyordun. Anlaşıldı mı? Bu şekilde Allah Celle Celaluhu seni zengin etti. Bima kanna'ke minel ganime, yani seni yani kanaat sahibi kıldı. Onu, yani seni onunla kanaat sahibi kıldığı ganime ve ganimenin dışındaki şeyler. Ganimet ve ganimetin dışındaki şeyler. Ve fil hadis, zaten hadiste de demiş, leysel gina an kethetil arad, lakinnel gina ginen nefs. Yani birisi dese Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanında çok fazla yoktu. Tam ganimet de geldiği gibi zaten Resulullah dağıtıyordu. Diyor zaten zenginlik yani malın çokluğuyla değildir. Arad yani eşyaların, malın çokluğuyla değil. Gina nedir? Ginen nefs. Yani kişinin kalbinin gani olmasıdır. Gönlünün gani olmasıdır, zengin olmasıdır. İmam Şafii diyor ya, ganiyyun bila malin anin nasi kullihim ve leysel gina illa ani şey'i la bihi. Ganiyyun bila malin. Malsız olarak zenginim. Anin nas, bütün insanlardan daha zenginim. Malım olmadığı halde bütün insanlardan daha zenginim. Gerekçesi ve leysel gina illa ani şey'i la bihi. Diyor zenginlik Zenginlik değildir ki ancak nedir? Zenginlik ancak bir şeye ihtiyaç duymamaktır. Bir şeyin olması değildir. Ben de hiçbir şeye ihtiyaç duymuyorum. O zaman en zengin benim. Eğer sen dünyada sen olsa sen harın gözünü açsa, aç gözlüyse zengin değilsin. Bu da biraz ona şeydir. Tamam. Fe emmel yetime felâ tekher. Yetim onu yani felâ tekher yani bi ehli malihi ev gayri zalik. Yani onu şey etme, azarlama, ona zulüm yapma. Yani onun malını alarak onu kahr etme. Yani ona zulüm etmektir, onu şey etmektir, ona haksızlık yapmaktır. Anlaşıldı mı? Yani neyle zaten ondan şey anlaşılır. Bir ehli malihi ev gayri zalik. Yani malını almakla ya başka şeyler. Başka şeyler nedir? Yani sövmektir, dayak atmaktır. Bu şekilde yetimi kahar etme. Ve emme saile felâ tenher. Sail yani soran, bir şey istemeye geleni de onu şey etme. Felâ tenher ya tecruhu li fakriye. Fakir olduğu için kovma. Yani onu azarlama. Anlaşıldı mı? Ve ama bir yani varsa yardımcı olursun. Yoksa güzel bir dille onu gönderirsin. Ve ama bi nimeti rabbike aleyke bi nübüvveti ve gayriha. Rabbinin sana nübüvvet ve nübüvvetin dışında verdiği nimetlerle de fehaddi. Onları ehbir, söyle. Yani Rabbim bu kadar bana benim üzerime nimeti vardır. Onlara şükretmem gerekir. Onların tabi şükrü de zaten tahdiste bir şükürdür. Yani tabi bu yani öcüb için değil mi? Allah Celle bir kişiden bir nimet ettiyse tahaddüsen bir nimeti onu söylemesinde problem yok. Ama onunla öcüb için ya da onunla övünmek için ya da o gösteriş için söylerse o tehlikelidir. Ve huzife damiru sallallahu aleyhi ve sellem fi ba'dil ef'al riayeten lil fevasil. Anlaşıldı mı? Resulullah giden damir bazı fiillerde hasfedilmiş fasileler yani ayetlerin sonlarını riayet etmek için. Yani sonlar öyle ya. Mesela dedik ya ma vedda'ake rabbuke ve ma qalake deseydi şey olurdu. Ve duha ve leyli de hepsi eliftir. O da ma qalake kaf geldiği zaman fasile bozulurdu. Yani onun ve la khilek ve sev'atuke rabbuke fetarda. Elem yecketimen fevcedeke dalen mesela elem yecketimen fehedake dememiş. Öyle değil mi? Feavake dememiş. Vecedeke dalen fehedake. Vecedeke aylen feagnake. O kafları söylememiştir işte fasiller için. Tamam. Yani onun için ve huzife damiru sallallahu aleyhi ve sellem fi ba'dil ef'ali riayeten fevasil. Ya da aslında o huzife i'rab etmiş ve hasfu damiri sallallahu aleyhi ve sellem fi ba'dil ef'ali riayetul fevasil. Ya da riayeten yani ru'ya riayeten fevasil. Cümleyi haber yaparız. Anlaşıldı mı? Ya da riayetül bu hasb bunun içindir. Riayetül fevasildir. Anlaşıldı mı?
Ama tabii fiil olarak da okunsa güzeldir yani. Tamam. Fasıla riayet edilmiştir. Ve huzife. Burada duralım mı bugün? Sizin yemeğe gideceksiniz. Buradan işi duralım. Yoksa bir süre daha okuyacaktık. Siz bu her gün bunu okuyun, tamam mı? Bunu şey edelim. Stop.